Merhaba Teknopoloji takipçileri, ben Berkay. Bu videomuzda sizlere Hill Climb Racing adlı oyunu tanıtacağız. İlk önce oyunumuzun <laughs> sesini bir kısalım. Oyundan bahsedeyim isterseniz. Oyunda aracımız var, işte araçlarımız var. O araçlarla gidebildiğimiz kadar ileriye ve kazanabildiğimiz kadar para kazanmaya çalışıyoruz. Oyunun amacı tüm araçları ve tüm bölümleri açmak. Oyunda belli miktar araçlar var. Araç sayısı da bayağı fazla. Mesela sonraki dediğimizde burada da bölümler var. Bir sürü bölüm var burada da. Ondan sonra isterseniz hemen bir bölümde oynamaya başlayalım. Buradan da aracımızı geliştirebiliyoruz. Daha ileriye gidebilmek için. Çünkü araç bazı mesela ilerledikçe daha dik rampalar, daha zorlu leveller geliyor. O yüzden araç gitmeyebiliyor. Hani gücü yetmiyor. Buradan aracı geliştirerek daha ileriye gitmesini sağlayabiliyoruz. Hemen bir bölüme girelim, başlayalım. Mesela şu üstte kupanın yanındaki yazan sayı benim rekorum. Gittiğim en son metre. 655 metre gitmişim. 800 metreye gidince level 4'ü geçeceğim. Level 1 200 metre, level 2 400, level 3 600, level 4 800. Ben biraz oynamıştım level 3'ü. Hemen video çekmeden önce bir el oynadım. Benzinimiz var. Belli bir miktar benzinimiz var. Oyunda her benzin arasındaki metreyi benzinimiz bitmeden geçmemiz lazım. Yani diğer benzine benzinimiz bitmeden ulaşmamız lazım. Benzin bitersek yanıyoruz. Veya oyun adamın kafası kırılırsa, kafasına herhangi bir temas olursa oyun öyle de yanıyoruz. Şurada 35.895 yazan şu altının yanındaki o bizim oyundaki mevcut paramız. İşte şu yuvarlakları aldıkça içindeki sayı kadar paramız artıyor. Onun sayesinde yeni arabalar veya arabamızı geliştirmemiz veya yeni bölümler açmamız olanak sağlıyor. Mesela durun bakalım başka alabileceğimiz araba var mıymış? Neyse. Yeni bir bölüm açalım. Çöl. Burayı açalım mesela.
Ne var? Başlayalım. Burası da çöl bölümü. Buranın zorlukları mesela daha farklı. Gördüğünüz gibi level 1 200 metre. Her levele geçtiğimizde oyun bize belli bir miktar para veriyor. Mesela 200 metreye geleyim. Ne kadar para verecek bakalım. <clears throat> Evet, şu an level 1 tamamlandı. 7000 lira para verdi. Her <clears throat> mesela level 2'ye geçtiğimizde daha yüksek bir miktar bir para veriyor. Bir de havada ne kadar fazla süre kalırsak oyun o kadar para veriyor. Mesela level 2 geçtim, 12.000 12K para verdi. Gördüğünüz gibi mesela gücü yetmedi, biraz önce çıkmadı. Kafası kırıldı, yandım. Oralara geçmek istiyorsam ya araç değiştireceğim ya da aracımın gücünü geliştireceğim. Oyun buradan ibaret. Başka bir şey yok herhalde. Yok sanırım, yok yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.